Merhaba, sevgili Doğal Kürler takipçileri. Bugün çok hayati bir konuyu ele alıyoruz. Böbrek yetmezliği. Böbreklerimiz vücudumuzun hayati organlarından biri. Fakat maalesef birçok insan böbrek yetmezliğinin belirtilerini fark etmiyor. Erken teşhis edildiğinde böbrek yetmezliği kontrol altına alınabilir ama bu belirtiler göz ardı edilirse ciddi sorunlar ortaya çıkabilir. O yüzden bugün böbrek yetmezliğinin temel belirtilerini sizlerle paylaşacağız. Bu belirtileri tanımak ve gerektiğinde bir uzmana başvurmak sağlığınız için çok önemli olabilir. Hadi böbrek yetmezliğinin belirtilerine birlikte göz atalım. Bir. Yorgunluk ve enerji kaybı. İlk ve en yaygın belirti yorgunluk ve enerji kaybıdır. Kendinizi sürekli yorgun ve halsiz mi hissediyorsunuz? Hiçbir şey yapmadığınız halde enerjiniz mi tükeniyor? Böbrekler, vücutta toksinlerin ve atıkların atılmasında kilit rol oynar. Böbrekler düzgün çalışmadığında bu zararlı maddeler vücutta birikir. Bu da yorgunluk ve enerji kaybına neden olabilir. Bir anda kendinizi enerjisiz hissediyorsanız ve bu sürekli hale geldiyse mutlaka bir uzmana başvurmalısınız. iki. İdrar düzeninde değişiklikler. Bir diğer önemli belirti ise idrar düzeninde değişikliklerdir. Normalde sık idrara çıkmayan biriyseniz birdenbire sık sık tuvalete gitmeye mi başladınız? Veya tam tersi idrar yapma sıklığınız azaldı mı? Bu, böbreklerin fonksiyonunda bir problem olabileceğini gösterir. Ayrıca idrarın renginde veya kokusunda farklılıklar fark edebilirsiniz. Koyu renkli, köpüklü ya da kötü kokulu idrar da bir uyarı işareti olabilir. Bunlar böbreklerinizin düzgün çalışmadığının habercisi olabilir. üç. Şişkinlik ve ödem. Bir başka belirti de vücudun farklı bölgelerinde şişkinlik ya da ödem oluşmasıdır. Özellikle eller, ayaklar, bacaklar veya yüz bölgesinde şişlikler fark edebilirsiniz. Böbrekler düzgün çalışmadığında vücuttan sıvı atımı yeterli olmaz. Bu da sıvının vücutta birikmesine neden olur. Şişkinlikler genellikle sabah saatlerinde belirginleşir. Eğer göz kapaklarınızda, ayak bileklerinizde veya ellerinizde şişlik fark ediyorsanız, bu durum böbreklerle ilgili bir sorun olduğuna işaret edebilir. dört. Bulantı ve kusma. Böbrek yetmezliğinin bir diğer belirtisi de mide bulantısı ve kusmadır. Vücutta biriken atık maddeler ve toksinler mideyi de olumsuz etkiler. Bu da sürekli mide bulantısına ve zaman zaman kusmaya neden olabilir. Özellikle sabahları mide bulantısıyla uyanıyorsanız ve bu durum sık sık tekrarlanıyorsa bir uzmana danışmanızda fayda var. beş. Nefes darlığı ve göğüs ağrısı.
Nefes darlığı yaşamak, böbrek yetmezliği ile ilişkili olabilecek başka bir belirtidir. Böbrekler düzgün çalışmadığında vücutta sıvı birikimi meydana gelebilir. Bu sıvı birikimi akciğerlere kadar ulaşarak nefes darlığına neden olabilir. Bazı insanlar göğüs ağrısı da yaşayabilir. Bu ağrı, vücuttaki sıvı ve toksin birikiminin kalbi zorlamasından kaynaklanabilir. Eğer sık sık nefes darlığı yaşıyorsanız ya da göğsünüzde bir baskı hissediyorsanız bu durumu ciddiye almalısınız. altı. Kaşıntı ve ciltte kuruluk. Cildinizde sürekli bir kaşıntı hissi mi var? Cildiniz giderek kuruyor ve pul pul dökülüyor mu? Bu da böbreklerin işlevini tam yerine getirememesinden kaynaklanabilir. Böbrek yetmezliği, vücuttan atılması gereken atıkların birikmesine neden olur. Bu atıklar cildin kurumasına ve kaşıntıya yol açabilir. Özellikle kaşıntı hissi sürekli hale geldiyse bu durumu göz ardı etmeyin. yedi. Tat duyusunda değişiklik ve iştahsızlık. Yemeklerin tadını eskisi gibi alabiliyor musunuz? Yoksa ağzınızda sürekli bir metalik tat mı hissediyorsunuz? Böbrek yetmezliği, tat duyusunda değişikliklere neden olabilir. Bununla birlikte iştahsızlık da sık görülen bir belirtidir. Bir anda yemek yemekten soğuduğunuzu, sevdiğiniz yiyeceklerden bile uzaklaştığınızı fark edebilirsiniz. Tat duyusunda yaşanan bu değişiklikler ve iştah kaybı, böbrek yetmezliğiyle bağlantılı olabilir. sekiz. Konsantrasyon zorluğu ve baş dönmesi. Zihniniz eskisi kadar berrak mı? Yoksa sürekli dikkatiniz mi dağılıyor? Böbrek yetmezliği, beyne yeterli oksijen gitmesini engelleyebilir. Bu da konsantrasyon zorluğuna, baş dönmesine ve hatta hafıza problemlerine yol açabilir. Eğer sürekli bir kafa karışıklığı yaşıyor ve günlük işlerinize odaklanmakta zorlanıyorsanız, bu belirtileri dikkate almalısınız. dokuz. Yüksek tansiyon ve kalp problemleri. Böbrekler kan basıncını düzenlemekte önemli bir rol oynar. Böbreklerde bir problem olduğunda bu durum yüksek tansiyona yol açabilir. Yüksek tansiyon ise kalbi zorlayarak kalp problemlerine neden olabilir. Bu iki belirti bir arada ortaya çıktığında böbreklerin işlevini yerine getiremediği anlamına gelebilir. Eğer yüksek tansiyon şikayetiniz varsa ve beraberinde diğer belirtileri de yaşıyorsanız bu durumu ciddiye almalısınız. Sevgili Doğal Kürler takipçileri, böbrek yetmezliğinin belirtilerini erken fark etmek sağlığınız açısından büyük bir önem taşıyor. Eğer bu belirtilerden bir ya da birkaçını yaşıyorsanız vakit kaybetmeden bir uzmana başvurmanızda fayda var.
Unutmayın, erken teşhis hayat kurtarır. Kendinize iyi bakın ve sağlıkla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler diliyoruz.